Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hexxit kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Ahmet. Ee, arkadaşlar ilk videoda yoruma kitabı niye attım gibisinden bir e, tepki vermişsiniz. Ee, kitabı Game Mode'dan aldım. Game Mode kullandım ama başka hiçbir şey için kullanmadım. Hmm, kitap as, e, pek fazla bir şey anlamadım ya. Türkçe olsaydı güzel olurdu da İngilizcem pek fazla yok. Neyse, kitap kullanırız ya. Hallederiz. Bakalım. Şu masaları falan önceki serilerimizde görmüştüm de nasıl işe yarıyor, nasıl kullanıyoruz onları bilmiyorum. İnşallah öğreneceğiz. Bakalım ya. Neyse arkadaşlar. E, ha bir de çok fazla koruma basmışız galiba. Şunlardaki korumayı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. Artık savaşabiliriz. Evet, şöyle bir şey buldum. Kalemidir artık. Ee, yapı mıdır? Neyse. Kuleye falan bir şeye benziyor ama. Ha, kapısını bulduk. Hem, biliyorum burayı. Lan. Çıkamıyoruz. Ha, çıktık. Ee, yok, biz elma topluyoruz. Lan git. Lan sen kimsin? Evet, şey düşürdüğümüz iyi olmuş. Korumayı. Bu neydi lan? Kap kapı saldırıyor sandım bir an. Alalım ya meşale. Gelsin. Demir külçesini koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Hı hı. Aşağı doğru inelim. Yukarıda bir şey bulamadım. Bakalım aşağıda belki bir şeyler bulabiliriz. Gerçi burası çok büyük bir mekandı ya, alandı. Aşağı tarafı. Labirent gibi ya. Oradan oraya, oradan oraya. İnin bitmiyor, şuna bak. Kapıyı da kıralım. Abi boss eleman. Güzel. Bir boss öldürdük. Bir item daha çıkmıştı bize. Bakalım. Galiba ekmek verdi bize. Ya da bu kapıyı kırmayak ya. Kim kırmıyor uğraşacak. Lan. Ne vuruyorsun oğlum? Ha. Bir aradığım ok var ya. Oku bulabilsem çok güzel olacak ama.
Şu eleman saldırmasın bize. Gerçekten uyuz oluyorum ya. Öf. Saldırdı mı? Ne yaptı? Ha bir de sen eksiktin. Patladın, iyi oldu ha. Öl lan. Ha. Etraf çok karanlık ya. Lan sen ne vuruyorsun? Ha. O sandık buldum. Hmm. Hexical Essence alalım. Bunu da alalım. Ok almayalım ya. Oka pek fazla gerek duymayacağım. E, oka efsun bastığımızda bir tane ok yetiyor ve artıyor bize. Bu tarafta var mı bir sandık falan bir şey? Yok. Hmm. Kaybolacağız ama neyse, yukarı bir şekilde çıkarız. Lan patlama sakın. Bu ne be? Değişik bir şey saldırıyor diyecektim. Ha. Okçuymuş. Acaba bunun içinde bir şey var mıdır ki? Ay yokmuş. Orası geldiğimiz yere çıktı. Öl. Ha. Lan gel. Ha şöyle ya. Acıkmışız. Şöyle açlığımızı da giderelim de. Hop tamamdır. Evet, ben de tam burada bir sandık olması gerekiyor diyecektim. Garip bir bot. Creeper kafatası düşürmüşüz. Ne işe yaradığını bilmiyorum. İlk bunu da koyalım. Şu kalsın, bunu da koyalım. Lan kapı nereden lan? Biz nereden geçtik buraya? Ha şurası. Şunu kıralım ki. Ha, boş ver. Bunlar güzel değil. Bakalım geçelim şuralardan. Kılıcın özelliklerini ne mi düşünsem acaba? Sen de öl. Evet, bu tarafa hiç gelmemişiz.
At. Ende mi çıkıyor lan burası? Garip, ne garip bir yere geldik lan biz. Arkadan bir şey vurur falan şimdi. İlk defa görüyorum böyle bir yer ben. Aşağı atladı ya. Ya da düştü. Hem galiba kömürüm olacaktı, meşalem bitti. Evet, kömürümüz var. Şöyle yapalım. yedi tane. Şu şekilde. Hemen meşalemizi bir altmış dörtlük hazırladık. Buradan galiba buraya bir giriş yapıyoruz ama. Oo. Hı hı hı. Yok, buna da gerek yok. Has. Acaba yanar mı bu? Lan ne oluyor? Yani iğrenç bir şey. Gerçekten şu lavla uğraşmak kadar iğrenç bir şey yok ya. Ulan ben de düşürdü aşağı. Lan önümü göremiyorum ki. Hah, gel buraya. Sürekli bir yerlere çıkıyorum ama. Hı, garip. Daha demin böyle bir yerin aynısından geçtik ve arkamızda creeper patladı. Lan meşale de koyamıyorum ki. Öl, öl, öl. Herkese ölüm. Ya şunu oyundan kaldırsınlar ya. Yine böyle garip bir yere çıktık ya. Şuraya bak. Sandık falan koymamışlar mı buraya?
Ay burada bir kapı daha varmış. Öl lan öl. Hah, sen de öl. Lan elinde kemikle beni öldürecek ya. Abi bu zombiler çok akıllı ya. Acaba bu ne ki? E biz de kazanarak öğreniriz ya. Bakalım bir şey var mı yok mu? E bir şey yok. Lan gene mi aynı yerden geçeceğiz ya? Oha, bu sefer garip değişik bir yere çıktık. Yok, burada sandık yok biliyorum ya. Geç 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 geç. Lan büyücü gelmiş. Ya bundan da bir şey çıkmıyor ama. Hmm. Başım çok fena dönüyor ya. Şuna bak. Evet, bir tane kanlı kemik vermiş elemanım bize. Ulan sen öl. Biz demin buraya geçtik mi? Evet, geçmemişiz. Şunu alalım. Golden Apple. Altın elma. Alalım. Hey, cigar, şurada var, gördün mü? Ingot. Değişik bir şey alalım. Kömürümüzü alalım. Kömür pek fazla yok. <clears throat> Evet. Aha, daha karmaşık bir yer. Buraya döneceğim. İlk önce bir yukarı çıkmayı deneyeyim. Demin direkt çünkü şey yaptık. Oh. Neyse. Oha, bayağı şey bulduk lan. Güzel sandık bulduk lan. Bunu alalım. Hmm. Alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Depomuz doldu. Fazlalıkları bir boşaltalım hemen. Bunlar fazlalık. Şunu, şu gelsin. Şunlara hiç gerek yok. Buna hiç gerek yok.
Aslında buna da hiç gerek yok çünkü kullanmayacağım. Kullandığım zaman kastırma yapıyor. Hmm, şöyle bir şey var. Onu nasıl kullanıyoruz bilmiyorum. Bunu daha önceki serilerde de görmüştüm de. Güzel, kömürümüzü toplayalım şöyle. bir altmış dörtlük olmuş. Koyalım ya. bir altmış dörtlük kömürümüze yeter. Elektrik staff çok güzel. Tam aradığım şey. Um, Darkness Arrow. Evet, elmamızı da alalım. Sonuçta elma ile besleniyoruz. Şunu da alalım. <clears throat> Evet, buradan geçmişiz. Ee, buradan geçmemişiz. Şu, zaten buradan geldik. Bir de buraya bakalım. Evet, buradan da geçmişiz. Ulan ben nereden çıkacağım? Hmm, şu taraftan gidelim bakalım. Ulan çıkamadık ha. İyi mi? Şöyle bir deneyelim. Böyle böyle yukarı çıkarız herhalde biz. Şöyle. Ulan az daha aşağı atlıyorduk ha. Galiba yaklaştık toprağa geldiğimize göre. Iy, şunu kullanamıyorum ya. Evet, sonunda gün yüzü. Bakalım neler toplamışız. Bir tane de bumerangımız var. Yani arkamızda creeper patladı gene ya. Sinsi sinsi geliyor, patlıyor. Evet, acıkmışız bu arada. <clears throat> Lan bumerangım yok. Oo, oo. Neyse, o elemanlar kalsın. Şurada bir garip biyom var diyecektim. Ee, kule basalım ya bir tane de. Bu kule mi? Nasıl bir kule? O gerçekten fena lag oldu. F P S'de düşüş yaşadım. Cenk bunu nasıl kullanıyor ya? O çok çabuk hmm, harcanıyor. Şu tarafta köy var. O tarafa mı gitsek? Köy aslında köy bir işimize yaramaz. Yani biz bu tarafa doğru bir açılalım. Ya elektrik staff kullandığımda da harita yüklenmekte sıkıntı yaratıyor ya. O kadar para verelim, bilgisayar alalım. Sonra gelsin bu da bana sıkıntı yaşatsın ya. Hiç güzel bir şey değil. E, armadillo. Hmm. Şu adaların gizemini de bilmiyorum hala ya. Ya Hexxit oynuyoruz ama çok fazla da bir şey bilmiyoruz ya. Yani ben bilmiyorum. Evet, bitti. Çok kötü. Oo, oo, F P S'ler yine düşmeye yaşadım. Çıkalım şöyle. Oo. Şu tarafta bir yapılaşma görüyorum. Galiba bu bölüm ya da bundan sonraki bölümde de şeye geçerim ben. Ee, nedir onun adı? Büyü olaylarına. Asaymış falan. Aa, bumerang takıldı lan bir yere galiba. Harbi gitti bumerangımız. Şuradan mı çıksak ki ya?
Evet, aradığımı buldum sonunda. Lan burası garip bir mekanmış ya. Bakalım. Oh! Lan bunun çatısında bu kadar şey mi var? Gravel mı var? Daha da kötüsü. Lav varmış bir de üstünde. Adamlar tuzak yapmış ve bir tane diamond'a tuzak yapmışlar. Oyunda her yer diamond ya. Ay. Şu köye gidiyorum. Köyde çünkü o garip masalardan oluyor. Bakalım bulacağız mı? Bulabilir miyiz? Bir kürek mi yapsam kendime, ne yapsam? <laughs> Ağaçları da katlediyoruz. Bu arada dışarıdan ses gelebilir. Ramazan ayı, oruç, sıcak. Biraz sıkıntı yaşatıyor. Camı açmak zorunda kalıyorum. Camı da açınca işte otomatik olarak sesler geliyor. Evet, işte bahsettiğim olaylar bunlardı da arkadaşlar. Bunları nasıl kullanıyoruz ya? Bunları kullanmayı öğren öğreneceğim. De nasıl öğreneceğim? Hakikaten bilmiyorum. Şurada bir crafting var hemen. Ne yapalım, bir şu şekilde bir baltamızı hazırlayalım. Baltamıza bir de efsun verelim. <clears throat> Ulan alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Bu yüzden alamıyoruz. Bir dakika bir dakika. Şöyle sağ tıklayalım. Şöyle hemen.
Şu şekilde. Aktar aktar aktar. Bir şey kaldı mı? Kalmadı galiba. Amca seni öldüreceğim. Burası neresi be? Meşalemizi de alalım. Allah'ım, adamın evine bak ya. Duvarın şeyini yapmış, kapısını. Oran orantı yok ya. Hasta. Abi de buraya bak ya. Adamlar havada uçan balkon yapmış. Hadi hadi kırıl kırıl kırıldı. Sen de kırıl. Ben ne uğraşıyorum ya. Hmm. Bakalım şuraya da çıkalım ya. Köyde aradığım pek fazla bir şey bulamadım. O yüzden gidiyorum. Ha, ay. Yani acıktık. İlk önce aç karnımızı doyuralım. Ondan sonra koşalım. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde şurayı basmayı düşünüyorum. Bir sonraki bölümde karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.